Evet, devam ediyorum. 55. soruya geldim. Şimdi ne diyor? Your friend is shopping for a dress for the school prom and has just tried a dress which is really ugly. İğrenç bir elbise denemiş. Değil mi? Balo için elbise bakıyor arkadaşımız. She likes the dress so much, but when she asks your opinion of the dress, you want to tell her the truth. So try not to offend her. Bak, kırmamaya çalışacağız. Gücendirmemeye çalışacağız. Burada önemli olan nokta burası. Ne diyeceksin ama doğruyu söylemen lazım diyor bak. You want to tell her the truth. Doğruyu söyleyeceksin ama kırmadan söyleyeceksin. Bakalım. I don't think that's a good choice of dress for the school prom. Ha, bence balo için bu çok uygun bir kıyafet değil ya. Neden başka bir şeyleri denemiyoruz? Bu olabilir bak, ofensif olmadan. To be honest, doğrusunu söylemek gerekirse the dress looks great on you. Çok güzel durdu. <laughs> Bu tamamen bir yalan. Bir kere buradan gitti zaten. But isn't it a bit revealing? Çok açık saçık değil mi ya diyor. Yani şimdi elbise çirkin, açık saçık değil bir kere. Bir de burada da yalan söyledim, doğruyu söylemedim. O zaman bunu da atacağım. I can't say anything really. You know I have a poor taste in fashion. Çok bir şey söyleyemem. Beni biliyorsun. Moda zevkim kötü benim. Hayır. O zaman gider alır yani kız. It's too expensive for such a plain and unattractive dress. Don't you think so? Ha, diyor ki çok pahalı değil mi ya? Diyor, böyle düz ve tatsız bir elbise için ya. Diyor. Pahalı değil mi sence? Şimdi belki kıza göre pahalı değil, beğendi. Ama bak sen burada kırıyorsun zaten. Düz ve unattractive dedin elbiseye. O zaman bunu da attım. Your parents would never allow you to put on that dress for the prom. Let's keep looking for a better one, shall we? Annen baban diyor asla izin vermez senin baloya bu elbiseyle gitmene. Başka bir tane bakalım bence. Daha iyi bir tane bakalım diyor hatta bak. Better one. Daha iyisini bakalım. Ne diyorsun? Yani belki izin verecekler. Şimdi ben burada öyle bir çıkarım yapamam. Bir de doğruyu söylemeye çalışacağım yani. O yüzden I don't think that's a good choice. Bu daha mantıklı oluyor. Neden başka bir tane denemiyorsun? Bu daha az ofensif. Evet, 56. soruya geldim çıkmış sorularda. Yine bir durum var burada. While cleaning up your room in the attic. Attic dediği şey çatı katıydı, değil mi? You find an old book which belonged to a friend. Arkadaşına ait olan bir kitap buldun. Hemen fark ediyorsun ki you were supposed to give it back to her. Ona geri vermen gerekiyordu. Months ago. Aylar önce ama unutmuşsun. Ve ne diyor bak. So you call her to apologize. Özür dileyeceksin arayıp. Arayıp da o zaman özür dilemeye uygun bir şey koyacağız. I apologize deeply for my mistake. Okay, bak özür diliyorum. However, ama you should have reminded me to give it back to your book. Bana hatırlatman gerekirdi senin hatan. Der misiniz? Demezsiniz. Özür dilemeye çalışıyorum. Çok saçma.
I'm sorry to disturb you. Rahatsız ettiğim için kusura bakma. But could you possibly return the book that I lent you a few months ago? Verdiğim kitabı geri verebilir misin? Bu zaten ne alaka? I would say I'm sorry. Özür dilerdim. But since we are really close friends and know each other well, I know you will let this one go. Özür dilerdim ama çok yakın arkadaş olduğumuzdan dolayı işte hani böyle bir şeyi umursamayacağını düşünüyorum. Belki umursuyor, belki kitaplarını çok seviyor. Ne alakası var? Attım, özür dileyeceğim ya. I regret to inform you. Bunu sana söylediğim için çok üzgünüm ama kitabını kaybettim. Şimdi kitabı buldum, niye kaybettim diyorum. But I will buy you an exact copy to compensate for my mistake. Aa, hatamı telafi etmek için sana aynısını alacağım. Hayır, kitabı buldum, neden yenisini alıyorum? I'm so sorry for not returning your book on time. Zamanında kitabını geri vermediğim için çok üzgünüm. Tamamen unutmuşum. Mümkün, seni gördüğüm anda hemen geri vereceğim. Cevabım Edirne. Evet. Yine bir duruma uygun cümle söyleyeceğiz. Ne diyormuş bakalım. One of your workers is ha, çalışanlarından biri, your workers is always late for work. İşe hep geç kalıyor. You have already warned him several times. Birkaç kez uyardın. But he still keeps coming late. Hala geç kalmaya devam ediyor. Finally, you decide you need to fire him. Nihayet diyor karar veriyorsun onu kovmaya. You ask him to come to your office. Ofisine gelmesini söylüyorsun ve diyorsun ki kovacağız şimdi adamı. Kovmalı bir şey bulmam lazım. Despite repeated warnings, sürekli uyarılara rağmen you continue to be late. Geç kalmaya devam ediyorsun. So, I'm sorry to inform you that you have been terminated from your position. Yani bunu söylediğim için çok üzgünüm ama terminate neydi arkadaşlar? Sonlandırmak. Yani işte pozisyondan artık ayrıldığın pozisyonuna son verdik. Valla direkt de cevabı bulduk A şıkkında. Diğerlerine de bakalım. We are actually content with your punctuality. Dakiklik. Content, memnun olmak. Zaten direkt eledim. <laughs> This is the last time you will be warned about coming to work late. Bu bak senin son uyarım. E hayır, kovacağım adamı, niye bir kere daha <laughs> uyarıyorum? If I were you, senin yerinde olsaydım işe geç kalmazdım gelecekte. Diğer çalışanlar senin muamele gördüğünü düşünüyorlar. Benim işimi zorlaştırıyor bu. No, no, no. Kovacağım. If anyone asks, herhangi birisi sorarsa you can put the blame on me for your coming late. They cannot fire me as I am your boss. Senin patronun olduğum için beni kovamazlar. Suçu bana at diyor. Ne alakası var? Direkt cevabım Adana. Evet, yeni bir soru. You ordered a laptop from an online computer company. Laptop sipariş ettin. Sipariş teslim aldığında diyor. You notice that its battery doesn't seem to function properly. Şeyi, bataryası, pili iyi çalışmıyor. So you call their customer service line and politely, kibarca ask for a refund isteyeceğiz şimdi. Refund neydi arkadaşlar? İade, para iadesi isteyeceğiz. Olayımız bu. Buna uygun bir şey bulacağım şıklarda.
Bakalım ne demiş olabiliriz? The laptop I just got seems to have some kind of problem. Could I possibly get my money back? Diyor ki yeni aldığım bu laptop diyor sanırım biraz problemli. Mümkünse paramı geri alabilir miyim? Kibar mıyım? Kibarım. Parayı geri istiyor muyum? İstiyorum. Hop. Olabilir. My laptop is not working properly. Benim laptopum düzgün çalışmıyor. Bence you should send me a replacement as soon as possible. Bana yenisini göndermelisiniz. Burada refund nerede? Ben para isteyeceğim. Refund dediği parayla ilgili. Değil mi? Burada bir para durumu yok. Attım. I would like to speak to your manager. Müdürünle konuşmak istiyorum. Acilen müdürünle konuşmak istiyorum. Son zamanlarda yeni aldığım bu laptop hakkında konuşmak istiyorum. No. Para nerede gene yok. If I don't get my money back immediately, hemen paramı almazsam you will be hearing from my lawyer. Avukatımla konuşursunuz. <laughs> Kibar mıyım? Hiç değilim. Eledim. It's unfortunate that the laptop I bought has problems. Çok şanssız, kötü bir durum. Laptopta işte bazı problemler var. Okay. Still, yine de I know you did your best. Elinizden geleni yaptığınızı biliyorum. Eğer refund'um nerede? Bu da artık kibarlıktan da bu kadar çatlamazsın yani. İnsan da biraz hakkını aramalı. O yüzden cevap Adana. Şimdi burada boş bırakılan, <clears throat> parçada boş bırakılan yere anlam bütünlüğünü sağlamak için bir tane cümle getiriyordum. Hemen bakalım. To form a thunderstorm, böyle gök gürültülü fırtına falan diyor, oluşturmak için from a convective cloud, iletken bir buluttan, değil mi? Several conditions are necessary. Birkaç tane durum gerekliymiş. Şimdi bana bu durumlar lazım burada, değil mi? Şimdi bir ön cümleye bakıyordum, bir de arka cümleye bakıyordum bağlamak için. In an unstable atmosphere, böyle belirsiz, ne olacağı belli olmayan düzensiz bir atmosferde the air temperature drops rapidly with height. Diyor ki hava sıcaklığı hızlı bir şekilde düşüyor. Yükseklik yükseldikçe, yükseklik arttıkça, meaning any bubble of air, herhangi bir hava kabarcığı that begins rising and cooling, böyle yükselen ve soğuyan hava kabarcığı nasıl kalıyor? Will remain warmer than its surroundings. Çevresinden daha sıcak kalıyormuş. Şimdi anlatmış nasıl oluştuğunu yani burada. At every point in its ascent, the rising air acts like a hot air balloon. Bu yükselen hava diyor şey gibi, bir sıcak hava balonu gibi davranıyor. Neden dolayı? Since it's warmer, daha sıcak ve daha az yoğunlukta olduğundan dolayı çevresindeki havadan. Ve bu ne yapmaya devam ediyor? Yükselmeye devam ediyor. Böyle oluşuyormuş. Ben de bilmiyordum. Okey, şimdi bana burayı bağlayacak bir şey lazım. Şimdi burada bir atmosfere geçiş yaptım. Nasıl olduğunu anlattım. Yani bu durumlar neler? Bunları söyleyebilir. Bakalım şıklara neler var. Severe thunderstorms also may form tornadoes. Diyor ki ciddi fırtınalar aynı zamanda hortumlara sebep olabilir. Şimdi bu benim condition'ım mı? Yani fırtınayı oluşturması gereken şartlardan bir tanesi mi bu? Hayır, sonuçtan bahsediyorum bir kere. No, no, no. Attım. However, Birkaç tane durum gerekli. Ancak bunların arasında among them, okay, en önemli olanı neymiş? The atmosphere must be unpredictable. Tahmin edilemez olması lazım. Bir sıcak bir soğuk. Öyle böyle olması lazım. Peki şurası oluyor. In an unstable atmosphere. Böyle düzensiz bir atmosferde de big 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 oluyor. Vallahi oldu. Şu olsun. Dursun bakalım. Severe thunderstorms may include hail, tornadoes, işte dolu, ne o hortum falan filan diyor. İçeren böyle aşırı aşırı fırtınalar. Ha, bunları içerebilirler ve aynı zamanda sonra zarar da verebilirlermiş. Yani ne alaka şimdi, bu da bir şartından bir tanesi değil. The most severe cause of flooding. Ha, selin en önemli, sorry, en ciddi sebebi usually follows short but very intensive thunderstorms. Şeydir, fırtınalardır sellerin sebebi. Hayır, bana gene sonucu vermişsin. No. In addition, ek olarak lightning is a giant spark caused by a build-up of static electrical charges. Yani şimdi bana bir de burada ne anlatıyorsun? Şimşek nasıl oluşuyor onu anlatıyorsun. Ben bir thunderstorm'u anlayayım da. Değil mi? Sonra şimşeğe geçerim. Bu da konuyu bağlamıyor. O yüzden cevabım Bursa. Evet, geldim şimdi 60. soruya. If you use a mobile phone, drive a car or watch a television, the chances are that at least one of those objects will have been made in Korea. Diyor ki eğer telefon kullanıyorsan, araba kullanıyorsan, televizyon izliyorsan diyor bu nesnelerin herhangi bir tanesinin, en azından bir tanesinin Kore'de üretilmiş olması diyor çok yüksek. Okey, süper. Bu Güney Kore'den bahsediyoruz. Korea is one of Asia's tiger economies. Okay, böyle kaplan ekonomisi deniyormuş bunlara. A provider of high technology for the world. Dünyaya teknoloji üretiyorlar. Süper, tamam. Şimdi buraya bir şey getireceğim. Dünyayı üretiyorlar. Okey. Ancak şimdi arkaya bakalım. It is not how Koreans see themselves. Koreliler kendilerini böyle görmüyorlar. Şimdi buraya ya pozitif bir şey getireceğim ya negatif bir şey getireceğim. Değil mi? Koreliler kendilerini öyle görmeyecekler. Nasıl görmüyorlarmış? Şurada devamı var. For Korea has always been pivotal in relations between China and Japan and it has a long tradition of technological innovation. Teknoloji yenilikleriyle ilgili çok uzun bir gelenekleri, tarihleri falan varmış bunların. Ve ayrıca Çin ve Japonya arasındaki ilişkilerde öncülük yapıyormuş, ara buluyormuş falan. Bundan dolayı diyor Koreliler kendilerini böyle görmez. İyi bir şey bunlar, değil mi? Devamına bakalım. It was Korea, for example, that pioneered movable metal type. Hareket edebilen ya da taşınabilen metal bir şey yapmış bak bunlar hatta. İlk bunlar yapmış. And it did so well. O kadar iyiymiş ki.
Avrupa'ya göndermişler sonra, yani düşün, Avrupa'da yokmuş böyle bir şey. İlk bunları icat etmişler falan. Yani şimdi çok güzel şeylerden bahsetti. Koreliler kendilerini bunu yapmış olarak biliyorlar. O zaman benim ön tarafa biraz negatif bir şey koymam lazım ki however'la bağlayabileyim. Bakalım şıklara. It has long been divided between a communist north and a capitalist south. Kore diyor ikiye bölünmüştür çok uzun zamandır. İşte komünist kuzey ve kapitalist güney olarak, severely hindering technological developments. Bu da ciddi bir şekilde teknolojik gelişmeleri engellemiş. No, no, no. Engellememiş. By the year 900, 900'lü yıllara kadar Korea was already rich. Zaten zengindi, urbanized country and major player in global trade. Hatta küresel ticarette böyle çok önemli bir aktördü. Based at the end of the famous Silk Road. Ha bu şey ne o ya? Aa, İpek Yolu. <laughs> İpek Yolu'nun da sonundaydı falan. Zaten zengindi. Yani bunun şu anlık bir ilgisi yok ya. 900'lü yıllarla teknolojiyi bağlayamadım. Bunu atalım. Economic relations since the early 1990s. Okay. 90'lardan beri ekonomik ilişkiler have significantly benefited Chinese startups in the absorption of advanced technology. Çinli yeni şirketleri destekledi 90'lardan beri ekonomik ilişkiler. Hayır, Çinlilerle hiçbir alakam yok şu an. Most countries see the technology gap between the Western world and Korea as increasing. Birçok ülke görüyor teknoloji açığını Batı dünyasıyla Kore arasında arttığını görüyor. Bu açığın yükseldiğini görüyor. Hayır, tam tersi. Valla Kore hepimizden önde gidiyor zaten. The outside world commonly view Korea as a relatively, nispeten, new player in the global economy. Global ekonomide nispeten yeni bir oyuncu olarak görüyor dış dünya Kore'yi. Ama Koreliler kendilerini böyle görmüyorlar. Çünkü Kore, Çin ve Japonya arasında hep böyle bir uzlaştırıcıydı, öncüydü ve teknolojik yenilikler yapıyordu çok uzun zamandır. Ah, mis gibi buldum cevabı.